Aromalı kokusu ve lezzetli tadı ile yemeklerin vazgeçilmezi olan kekik suyu neye iyi gelir denildiğinde, akla ilk gelen faydası hızlı kilo verdirmeye yarayan bir bitki olması olacaktır. Kekik suyunun neye iyi geldiğini öğrendiğinizde, günlük hayatta karşılaştığınız sağlık sorunlarına basit çareler üretebileceksiniz. Bu videomuzda kekik suyu ve limon karışımı neye iyi gelir, faydaları nelerdir, sizler için hazırladık. Kekik suyu, et, balık ve çeşitli sebze yemeklerine aroma katması amacı ile kullanılır. İçerdiği besin değerleri ile, vücutta güçlü bir antioksidan etkisi oluşturur, birçok rahatsızlığın giderilmesinde kullanılır. İçeriğinde bol miktarda K vitamini, demir, magnezyum, lif ve kalsiyum barındıran kekik suyu, neye iyi gelir sorusuna verilecek en iyi cevap, genel vücut sağlığını güçlendirmesi ve koruması olacaktır. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup, videoyu beğenip, yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız videoya geçelim. Dünyanın çoğu yerinde yetiştirilen, botanikteki adı Thymus vulgaris olan kekik bitkisi, pek çok alanda kullanılıyor. Zamanında hastalıkların tedavilerinde de kullanılan kekik, yemeklere de ayrı bir tat katıyor. Kekik yağı, kekik çayı ve kurutularak baharat olarak da kullanılabilen bu bitki, uçucu yağlar, yararlı fenoller, mineraller ve flavonoidler bakımından da oldukça zengin. Öksürük ve soğuk algınlığı gibi bir dizi hastalıktan kurtulma amacıyla kullanılan kekik çayı, aynı zamanda enfeksiyonlarla savaşır. Kekik suyunu salatalarınızda ek lezzet olarak kullanabilir, kekiği ise et ve balık yemeklerinde baharat olarak kullanarak yemeklerinize aromalı bir tat katabilirsiniz. Doğa mucizesi kekik bitkisinden elde edilen kekik, limon ile karıştırıldığında faydaları ikiye katlanıyor. Kekik ve limon karışımı neye iyi gelir? Tüm merak ettikleriniz ve daha fazlası için videoyu sonuna kadar izleyebilirsiniz. İşte, kekik ve kekik suyunun mucize faydaları. Öksürük ve bronşit gibi solunum yolu rahatsızlıklarında faydalıdır. Kekik suyuyla ağız içini çalkalayıp gargara yapmak, bakterileri öldürmekte faydalıdır. Antioksidan etkisi bulunan vitaminler açısından çok zengin olan kekik suyu, vücuttaki toksinlerin hızla atılmasına yardımcı olur. Kekik, hemoroid hastalığında, şiddetli ağrıları ve kabızlığı önlemek için çok önemli bir bitki türüdür. Kekik aynı zamanda, regli döneminde de ağrıyı azaltmada faydalıdır. Kandaki şeker oranını azaltmakta faydalıdır. Kilo vermede yardımcıdır. Bağırsaktaki kurtların düşürülmesine yardımcı olmaktadır. Antioksidan etkisi vardır. Kekik suyu neye iyi gelir merak edenler için, birçok farklı faydasından bahsetmek mümkün. Bu faydalardan belki de en önemlisi, vücutta oluşturduğu antioksidan etkisidir. Kekik suyu tüketimi ile vücudunuzu tüm zararlı organizmalara karşı koruyabilir, etkili bir kalkan oluşturabilirsiniz. Kekik suyu içinde yer alan timol isimli anti-aging etkisi oluşturan madde ise, hücrelerin yenilenmesini sağlayarak yaşlanmayı geciktirir.
Mikropları temizler. Mantar sorunu tedavisi için, kekik suyu ve kekik yağı ile harici olarak kullanım yapabilirsiniz. Açık yaralar üzerinde antiseptik etkisi bulunan kekik suyu, mikropları temizler, ağız ve diş eti sağlığını uzun süreli korur. Ağızdaki bakterileri yok etmesi için, kekik suyu ile sık sık gargara yapılması tavsiye edilir. Sindirim sistemini düzenler. Kekik suyu faydaları arasında, sindirim sistemi üzerindeki etkileri de yer alır. Kekik suyunun düzenli kullanımı ile, sindirim sisteminizde meydana gelen problemlerden kurtulabilirsiniz. Yüksek oranda lif içeren bitki, hazımsızlığa ve şişkinliğe iyi gelir, kabızlığı önler. Kilo vermenize yardımcı olur. Kekik suyunun en bilinen özelliklerinden birisi, düzenli kullanımda vücuttaki yağları yakmasıdır. Kekik suyunu düzenli bir biçimde tüketerek, vücudunuzda yer alan tüm yağların yakılmasını sağlayabilir, metabolizmanızı hızlandırabilirsiniz. Cilt sorunlarını önler. Cilt kusurları denildiğinde akla ilk gelen sorun, genellikle sivilce olur. Birçok nedene bağlı olarak ortaya çıkan sivilce sorunu, kötü bir görünüme neden olması nedeniyle çoğu kişi için büyük bir sıkıntıdır. Antiseptik ve antioksidan özelliklere sahip kekik suyu, günümüzde sivilce tedavisinde kullanılan bitkisel bir üründür ve olumlu sonuçlarının olduğu gözlenmiştir. Romatizma ağrılarına iyi geliyor. Özellikle bacaklarda hissedilen romatizma ağrılarından şikayetçiyseniz, kekik çayı kas kasılmalarını engelleyecek ve ağrılarınızı hafifletecektir. Ayrıca, kekik çayı burkulmalara da iyi geliyor. Kolon kanseri konusunda tam bir savaşçı. Bağırsak gazlarına ve bağırsaklardaki kurtlara karşı etkili olan kekik çayı, bağırsaklarda yaşanan ağrı ve kramplara çözüm oluyor. Kansere, özellikle de bağırsak kanserinde iyileştirici etkisi olduğu bilinmektedir. Ağız kokusu ve diş eti rahatsızlıkları. Kekik çayını içmek yerine gargara olarak kullanarak, diş ve diş eti hastalıklarına karşı önlem alabilirsiniz. Kekik çayı gargarası, özellikle ağız kokusunun önüne geçmede çok başarılı. Gargara yapıldığında ağız kokusunu engelliyor, diş eti hastalıklarına iyi geliyor. Depresyonu önlüyor, anksiyeteyi azaltarak rahatlamayı sağlıyor. Melisa çayı gibi yatıştırıcı etkisi olan bitki çaylarından biri olan kekik çayı, dopamin ve serotonin seviyelerini artırmakla kalmıyor, aynı zamanda içerdiği karvakrol sayesinde kişinin ruh halini iyileştiriyor, rahatlatıyor, stresten ve kötü düşüncelerden arınmasını sağlıyor. Adet ağrılarını hafifletiyor ve adet dönemini düzene sokuyor. Regli dönemleri çok ağrılı geçen kadınların da yardımına koşan kekik çayı, krampları azaltıyor ve adet dönemini daha rahat ve kolay geçirmelerini sağlıyor. Aynı zamanda, regli döngüsünü de düzene soktuğu biliniyor. İçerdiği besin değerleri sayesinde hem antioksidan, hem de bakteri ve mikropları öldürücü antiseptik özelliklere sahip bir üründür. Kekiğin bu kadar faydalı bir ürün olmasında içerdiği magnezyum, lif, kalsiyum, potasyum ile A, K, E ve B altı vitaminleri oldukça etkilidir.
Limonun faydaları. Limonun oldukça fazla faydaları bulunmaktadır. Limon, C vitamini ve bağışıklık sistemi açısından çok zengin bir turunçgillerdir. Kalp ve damar hastalıklarında daha çabuk ve etkilidir. Limon, soğuk algınlığında çok faydası vardır ve soğuk havalarda vücudu korur. Limon kolesterol düşürmekte yardımcıdır. Grip ve soğuk algınlığında faydası vardır. İçindeki asitle enfeksiyonlarla savaşır. Tansiyonu düşürür. Limon suyu cilde parlaklık verir. Sivilcelere uygulandığında kısa zamanda kurutur. İdrar yollarında oluşan enfeksiyona karşı direnç sağlar. Kekik suyu nasıl kullanılır? Kekik suyunu günlük yaşamda kullanabilmek için, sade bir biçimde tüketmek uygun bir tercih olmayacaktır. Saf kekik suyunun tadı oldukça acı olduğu için, tüketilmesi zordur. Bunun yerine, kekik suyunu farklı ürünler ile karıştırabilir, bu şekilde daha yumuşak ve kolay içilir bir hale gelmesini sağlayabilirsiniz. Kekik ve limon karışımı. Kekik ve limon karışımı, oldukça faydalı ikili bir karışımdır. Özellikle kış aylarında ve soğuk algınlığında tükettiğimiz bir bitki çayıdır. Bu bitki çayı, vücudu hem korur, hem de mikropları atmaya da yardımcıdır. Kekik ve limon karışımı çayı. Malzemeler: bir yemek kaşığı kekik, bir adet limon suyu ve kabuğu, iki su bardağı su. Hazırlanışı: Suyu, kekiği ve limonu bir cezve içerisine koyarak, beş dakika kaynatarak dinlenmeye bırakın. Ardından, ılıdıktan sonra süzerek, yemeklerden bir saat önce veya iki saat sonra günde iki defa tüketebilirsiniz. Güncel videolarımızı takip etmek için kanalımıza abone olup, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.